Kenan Doğulu, Can Şengün'ün Sıkı Fıkı isimli programına konuk oldu. Doğulu, eşi Beren Saat'in balık burcu olduğunu ancak eşinin yükselen burcunun ne olduğunu bilmediğini söyledi.
İkizler hayatı renklendiren burçlardan diye düşünüyorum. Ben çok mutluyum bu durumdan. Ne zaman ikizler desem herkes ben hı falan yapıyor ama <laughs> ikizler iyi yani bence.
Bu arada ikizlerin duyduğum kadarıyla astrolojiden hiç anlamıyorum ama en barışık olduğu, en şahane anlaştığı burç balıkmış.
Evet, karım da balık olabilir. Evet, eşim balık. <laughs> Güzel. Balık çok romantik. Ben de romantik bir insanım.
Tabii ki yazdığın şarkılardan.
Yükselenim falan ne bilmiyorum ama evet, balıkla çok iyi anlaştım, doğru.
Senin bir de
Kenan Doğulu, eşi Beren Saat'e İngilizce bestelerinden oluşan bir albüm hazırladığını açıkladı.
En önemlilerinden bir tanesi Beren'in, sürprizlerden en büyüğü Beren'in albümü elbette.
sürprizler de var anladığım kadarıyla.
Albüm yapıyoruz Beren'e. <laughs> İngilizce şarkılar yapıyor Beren. Onları şu anda hazırlıyoruz.
Kendi besteleri, kendi sözleri anladığım kadarıyla.
Kendi besteleri, kendi sözleri. Çok da güzel söylüyor. İnşallah onu da seversiniz.
Kenan Doğulu, Beren Saat'le olan mutluluğunun sırrını ilk kez açıkladı.
Yok, hayır, şunu söyleyebilirim. Aşk ve sevgi ve saygı olunca muhakkak ki birbirini çok iyi besleyen bir çift olması şartıyla. Çünkü biz ikimiz de artist olduğumuz için, sürekli ürettiğimiz için ufkumuz geniş, geleceğimiz parlak. Burada ben hani şuraya bağlayayım konuyu. İki tane marka, hani iki tane markanın aynı anda gözetilerek her adımını atmaya çalışmak biraz zorlayıcı olsa da şimdiye kadar çok güzel kotardık, mutluyuz.
Tabii.
Ne güzel, ne mutlu bize.
Cem Yılmaz'dan konser veren Kenan Doğulu'ya büyük sürpriz.
Şeytan.
Baba.
Merhaba, önümüzdeki hafta Tuşe'de ben.
Evet, olacak inşallah.
Belki bir sonraki hafta.
Kandırmaya çalışıyoruz.
Peşinden az koşmadım ki.
Aa, güzel fikir, güzel fikir.
Güne rezil oldum az.
Çalarız.
Ama daha yani benim grubumda. Çünkü siz normal Kenan gibi değil. Kandırdım. Kafede görür Allah.
Yok değil.
Benim R'dir. Yani universal R, yani evrensel R, neyse o.
Cem Yılmaz'dan Kandırdım Şov.
Kandırdım sonunda güzel gözlümü oyunlarla kandırdım. Bizde yalan olmaz. Sözlerle kandırdım sonunda güzel gözlümü oyunlarla sevgiye çeyrek var.
Kenan Doğulu istedi, Cem Yılmaz davul çaldı.
Bir davul çalsaydın, bir şey çalsaydın. Sonra, hemen.
Beyler bu bilete de bu program. Geçen gün Moda'da sahneye çıktım, 200 lira aldım. Bugün double ekstra nasıl olacak? Taş mı yiyeceğiz lan biz?
Kal gittiğin yerde mutlu ol. Gittiğin yerde ya da gel, kalbimde tahta sahip ol. Ama
Ay o kadar dalıp gitmişiz ki onları.
Evet.
Bir canım böyle bir Kenan Doğulu konserine gitmek istiyor. Bak bir listem var benim, biliyor musun?
Kal gittiğin yerde mutlu ol şarkısını alttan alta bir çalsak. Ara ara zaten biz bunları yolda trafik sıkıştığında evde falan açıyorum, dinliyorum, çok güzel.
Bir Serdar Ortaç şarkıları, Kenan Doğulu şarkıları, Tarkan şarkıları hiçbir şekilde eskimiyor.
Ama dikkat ediyorum Gülşen. Evet, eskimiyor.
Mustafa Sandal tabii.
Ajda Pekkan şarkılarını ama dönüyorum dönüyorum eski şarkıları dinliyorum.
Hep öyle.
Yenilerden çok fazla bir şey dinlemiyorum.
Yenileri de güzel Kenan'ın. Kenan hep üretiyor.
Evet. Fakat aşklarını ve ilişkilerini tarif ederken 2014 yılında evlenmişlerdi. Dediğin gibi 8. yılı geride bırakıyorlar. Kullandığı cümle, tanımladığı şeyler aşklarını, yani şarkı sözlerinden biraz daha aşağıda kaldı. Ufkumuz geniş, geleceğimiz parlak. <laughs> Böyle bir reklam spotu, bir banka reklamı gibi oldu.
<laughs> Aynen öyle.
Yoksa Kenan Doğulu bu topraklarda en güzel aşk şarkılarına ve sözlerine <laughs> imza atmış birisinden ben daha farklı bir şey bekledim.
Bugün pamuk kalbinden gidiyorum mu diyordu.
<laughs> Ayrılıyorum, gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Karıştırdım.
Gitti.
Bugün pamuk kalbinden taşınıyorum.
Bugün pamuk kalbinden taşınıyorum.
Taşınıyorum.
Bakar mısın sözlerin güzelliğine?
Evet, daha bir sürü ufkumuz geniş, geleceğimiz parlak. Bir de Rafet El Roman'ın farlı parlak gözleri <laughs> aklıma geldi. Böyle bir gittim geldim.
Ne alaka şimdi?
Gittim geldim.
Onlar gerçekten evlilikleri boyunca birçok kez kriz yaşadılar ama iki kez çok ciddi kriz yaşadılar.
Bilmiyorum.
Boşanmanın eşiğinden döndüler. Müge, onlara pandemi dönemi çok iyi geldi.
Evet, evet.
Çok fazla vakit geçirdiler.
Kimine iyi geldi, kimine...
Birbirlerini olduğu gibi kabullendiler, sevdiler ve şimdi çok mutlular. Yalnız ben Beren Saat albüm yapacak ya, o albümden biraz korkuyorum. Yani herkes en iyi bildiği işi yapsın derler ya.
Evet.
Beren Saat'in sesini de biliyoruz. Öyle kocaman bir sesi yok.
Evet.
Öyle büyük bir sese sahip değil. Ama nasıl bir albüm çıkaracak, yoksa şimdi Merve Boluğur mesela çok iyi bir oyuncu. Ben o kızın oyunculuğunu beğeniyorum.
Evet. Ben de yok hiç.
Ama yıllardır, 2 yıldır albüm çıkaracağım, albüm çıkaracağım. Hepimiz beklentileri buraya getirmişken öyle bir şarkı çıktı ki keşke hiç çıkarmasaydı dedik. Beren'in albümünü merak ediyorum şimdi ben.
Yani ben merak etmiyorum. Hiç tahminim çünkü Beren gözümüzde oyunculuğuyla, güzelliğiyle, doğallığıyla o kadar güzel bir yerde ki ve kendini de bu magazin dünyasındaki bir takım şeylerde çok hani tüketmiyor da, korumasını da biliyor markasını.
Çıkarmasa mı diyorsun?
Ama şimdi şarkı çıkarması sanki o büyüyü, o şeyi bozacakmış gibi. Çünkü onun hep başarılı olduğu bir alan var. Şimdi tartışılacak olan adama, alana adım atıyor.
Evet, evet.
Kenan Doğulu da ben bundan sonra artık mesaimin bir bölümünü de oyunculuğa ayıracağım dese aynı şekilde Kenan için de konuşuruz.
Katılıyorum sana.
Ama bazı isimler var, şarkıcılıkta da oyunculukta da birlikte çok iyi götürüyorlar. Onları tartışmaya dilimiz hiç varmaz. Şevval Sam bunlardan bir tanesi.
Çok iyi.
Ama yani Beren Saat'in şarkı bilmiyorum.
Sahneye de alışmaya başladı. Kenan Doğulu sahnesine çıkıyor, dans ediyor. Gayet iyi gidiyor onların evlilikleri. Bayağı mutlular. Bu arada seyircilerimize de soralım. Mügeciğim sana da sorayım. <coughs> Mutlu evliliğin sırrı ne?
Ay.
Herkes farklı bir şey söyler.
Herkesinki farklı.
Önce sevgi sonra saygı derler. Ben söyleyeyim sana. Bence önce saygı sonra sevgi.
Kesinlikle.
Çünkü saygı duymadığın insanı sevemiyorsun.
Saygı varsa sevemiyorsun.
Evet.
Saygı varsa evet, ilk yola çıktığın malzeme aşk, tutku, sevgi oluyor. Ama ondan sonra onlar çok güzel yer değiştirmesini bilmeli. Saygı yoksa dediğin gibi ne sevgi kalıyor, ne aşk kalıyor, ne falan filan. Aynı evin içine girmek, bir çatının altında buluşmak.
İki yabancı, değil mi?
Yani hele belirli yaşlardan sonra artık kendini kanıtlamışsın, karakterin falan oldu mu? Bunlar zor işler. Bir de herkesin formülü, her evin dinamiği farklı.
Başka. O yüzden mutlu evliliğin sırrı ne? Yazın okuyalım diyelim. Ben diğer bir alternatifi de söyleyeyim. Herkes birbirini olduğu gibi kabul edecek.
Ya değiştirmeyeceksin.
Değiştirmeye çalışmayacak çünkü çok güzel bir söz var. Can çıkar, huy çıkmaz.
He.
Eninde sonunda herkes aslına rücu ediyor. Yani sen onu değişti sanıyorsun ama asla değişmiyor aslında.
Sana şöyle söyleyeyim, hep aramızda bir muhabbet vardır Gülşen'le. Şimdi ünlü birisi evlenir, der ki sahnelerden elimi ayağımı çekiyorum. Artık çocuklarımın babasıyım, çocuklarımın anasıyım, bu dünyada gözüm yok falan. Biz bu isimlerin %80'i için %20 kısmını bir kenara ayırıyoruz. Deriz ki dur, gün <laughs> gelecek aslına rücu edecek. Şöyle söyleyelim, hiç mi yanılmayız?
Hiç yanılmadık. Hiç yanılmadık.
Hiç mi yanılmak da istiyoruz ki hani dediğinin arkasında dursun.
Bir pay olsun değil mi? Hayır. Hepsi.
Bir yerden patlak veriyor yani.
Eninde sonunda aslında rücu ediyor.
Evet, o kadın tekrar sahnelere dönüyor, o adam tekrar eski hayatına dönüyor.